Değerli izleyicilerimiz, gerek anavatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımızı bu yayınımızda çok çok yakından ilgilendiren bir konuyu ele alacağız. Bunun yanı sıra Avrupa'da göçmenlerle ilgili de alarm durumunu gündeminize taşıyacağız. Eğer siz de yurt dışında yaşıyorsanız ve Türkiye'de emekli maaşı almak istiyorsanız, özellikle de çocuğu olan hanımefendilere sesleniyorum. Yani annelere. Türkiye'de emekli maaşı almanızla ilgili artık çok büyük fırsatta son günlere girildi. 40 yılda bir ayağınıza gelen bu fırsatı sakın ola ki kaçırmayın. Aksi halde çok pişman olacaksınız. Sizin ve eşiniz için, çoluk çocuğunuz için geleceğe dair bir adım atmak istiyorsanız ne yapacağınızı biraz sonra anlatacağım. Değerli izleyicilerimiz, Avrupa'nın göbeğinde büyük bir insanlık dramı yaşanıyor. Fransa'nın başkenti Paris civarında yaklaşık 40 bin civarında kaçak göçmen, kağıtsız, küreksiz insan olduğu açıklandı. 40 bin. Ve bu insanların hepsinin sokaklardan toplanarak polis yapacağı aramalarla, kimlik kontrolleriyle bu insanların sınır dışı edileceği açıklandı. Paris ve çevresinde. 40 bin. Arkadaşlar, yine Almanya Başbakanı yapmış olduğu açıklamada artık kağıtsız, küreksiz bir şekilde bir tek göçmenin dahi Fransa toprakları içerisinde barındırılmayacağını, Cumhurbaşkanı Macron'dan talimat aldıklarını ve bir yıl içerisinde Fransa'nın içerisindeki tüm göçmenlerin, kağıtsız küreksiz olanların sınır dışı edileceğini, gerekirse zor kullanılacağını, Fransa toprakları içerisinde hukuksuz ve hiçbir şekilde kağıdı küreği olmayan insanların barındırılmayacağını söylediler. Arkadaşlar, atılan bu adım ırkçı bir adımdır. Yapılan bu uygulama insanlık dışı bir uygulamadır. Fransa, dünyanın pek çok noktasında sömürgeleri olan bir ülke. Kuzey Afrika'dan tutun adalara kadar pek çok yerde ülkelerin adeta kanını emdi. Hala emmeye devam ediyor. Fas, Tunus, Cezayir, Lübnan, Libya, aklınıza neresi gelirse her yerde kendilerinin parmağı var. Gidiyorlar, başkalarına ait toprakları, memleketleri karıştırıyorlar. Milletin yeraltı kaynaklarını, petrolünü, onusunu, busunu alıp çalıp bu topraklara, Fransa'ya getiriyorlar. Sonra da diyorlar ki biz Fransa topraklarında bir kişiyi dahi barındırmayacağız.
Bu göçmen olan insanların çoğu da Fransa'nın sömürdüğü, yiyecek ekmek bırakmadığı ülkelerden gelen göçmenler. Pek çoğu. Evet arkadaşlar, bu göçmenlerin pek çoğu da Akdeniz'den boğulma ve ölme tehlikesi geçirerek Fransa'ya gelmiş olan kişiler. Bu kişileri şimdi kovuyorlar. Siz bu insanların memleketlerini karıştırdınız, ülkelerini alt üst ettiniz, bir ekmeğe muhtaç hale getirdiniz. Şimdi de diyorsunuz ki burada da sizin yeriniz yok, bu ülkeden sizi kovacağız diyorsunuz. Hani demokrasi, hani insan hakları, hani söze gelince mangalda kül bırakmayanlar neredesiniz? Hani Avrupa Birliği'nin göçmen hakları, hani Avrupa Birliği'nin mülteci hakları nerede? Gören var mı arkadaşlar? Macron çıkmış talimat veriyor. Diyor ki bunların hepsini gönderin. Tamam, gönderelim. Nereye gönderecekler? Sömürdükleri, ekmeğe muhtaç ettikleri ülkelerine gönderecekler. İşte Avrupa bu. Avrupa'nın gerçek yüzü bu. Bu insanlara en azından şu söylenebilir. 2 yıldır bu topraklarda bulunduğunu eğer ispatlarsan ben sana oturum hakkı veriyorum diyeceksin. Bak, çözüm bu kadar basit. Çözmek istemiyorlar. Bunların derdi üzüm yemek falan değil. Bunların derdi bağcıyı dövmek. Kameralar önünde konuşurken bunlar çok kibar, çok nazik konuşuyorlar. Biz insan haklarının, demokrasinin, laikliğin merkeziyiz diyorlar. Gelin görün ki olay hiç de öyle değil. Değerli izleyicilerimiz, Fransa'da enteresan ve bir o kadar da düşündüren bir açıklama var. Bu açıklama hükümetten geldi. Tüm göçmenleri yakından ilgilendiren bir haber. Bunu sizinle paylaşacağım. Bunun yanı sıra bu yayınımızda değerli izleyicilerimiz, yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımızı yine çok yakından ilgilendiren Türkiye'den bir haberimiz var. Eğer siz de yurt dışında yaşıyorsanız ve Türkiye'de emekli maaşı almak istiyorsanız artık son günlere girildi. Bu büyük fırsattan mutlaka istifade edin. Özellikle de çocuğu olan, yani annelerin bu fırsattan istifade etmeleri daha da önemli. Çünkü onların emekli olabilmeleri Türkiye'de daha da kolay. Hem kendiniz için, hem eşiniz için, hem de çoluk çocuğunuz için geleceğe dair bir adım atmak istiyorsanız lütfen bu yayınımızı sonuna kadar takip edin. Neler yapmanız gerektiğini detaylı bir şekilde sizlerle paylaşacağım.
Değerli izleyicilerimiz, Fransa'da 4 yıldan başlayan uzun süreli oturum kartı eğer almak istiyorsanız Fransızcayı bilmek zorundasınız. Bununla ilgili olarak bir kanun teklifi üzerinde çalışılıyor. Hükümet yapmış olduğu açıklamada artık tam anlamıyla bir entegrasyonun olması için Fransızca öğrenmeyen hiç kimseye 4 yıldan uzun süreli bir oturum kartı vermeyeceklerini söyledi. Bildiğiniz üzere değerli izleyicilerimiz, Fransa'da bir yıl kalan herkes oturum kartına başvurma imkanına sahip ve daha sonra da daha uzun süreli oturum kartı için müracaatta bulunabiliyor. Ancak bu Fransızca şartının ortaya konulması değerli izleyicilerimiz pek çok kişide olumsuz tepkilere neden olacak. Bu açık bir şekilde ortada. Ancak hükümetin de ciddi anlamda entegrasyonla ilgili adımları var. Bunun yanı sıra şu anda Fransa'da kağıdı küreği olmayan, yani legalleşemeyen yüz binlerce kişi bulundu. Bu kişilerin de önümüzdeki aydan itibaren sınır dışı edileceği ifade ediliyor. Açık bir şekilde Cumhurbaşkanı Macron tarafından başbakana verilen talimat ortada. Hiç kimseyi bu topraklarda kağıtsız, küreksiz bir şekilde bırakmayacağız. Hepsini göndereceğiz diyorlar. Arkadaşlar sadece başkent Paris'te yaklaşık 40 bin kişi, evet 40 bin kişi kağıtsız ve küreksiz bir şekilde yaşamaya çalışıyor. Hükümet bunların hepsini toplayıp ülkelerine göndereceğiz dedi. Böyle bir açıklama yaptı. Önümüzdeki günlerde bununla ilgili çok ciddi anlamda adımlar atılacak. Kıymetli izleyicilerimiz, malumunuzun olduğu üzere şu anda Almanya'da vatandaşlarımızın içerisinde en çok konuşulan konuların başında çifte vatandaşlık konusu geliyor. Şimdi çifte vatandaşlık konusunda Almanya'nın Merkel döneminde katı bir duruşu meydana çıktı ve dedi ki ya Türk vatandaşlığına geçin ya da Alman vatandaşlığında kalın dedi. Yani bu insanların adeta bir şekilde kalıpların içerisine sıkıştırılması, vatandaşın zorlanması bana göre de ırkçı bir yaklaşım. Şimdi mevcuttaki hükümet seçilmeden önce seçim döneminde vermiş olduğu sözlerden bir tanesi çifte vatandaşlık konusu. Şimdi vatandaşlarımız içerisinde bu haber büyük bir sevinçle karşılandı. İçinde bulunduğumuz yıl bitmeden bu kanun teklifinin meclisten geçerek yürürlüğe girmesi, önümüzdeki yaz ayı itibariyle de tüm işlemlerin başlaması bekleniyor. Peki kimler çifte vatandaş olacak? İşte asıl soru bu. Kulağımıza gelen haberler bu konuyla ilgili hiç de iç açıcı değil.
Neden? Almanya'da yürütülen bu çifte vatandaşlıkla ilgili kanun çalışmasında birinci ve ikinci neslin, yani Almanya'ya ilk gelenler ve onların çocukları ya da ikinci sefer ikinci nesil olarak nitelendirilmiş vatandaşlarımızın çifte vatandaşlığının kabul edileceği, diğerlerinin ise mevcut durumunun devam edeceği yönünde bir karar alınacak. Şu an üzerinde yürütülen çalışma bu. Eğer bu şekilde bu yasa çıkarsa hiçbir anlamı yok. Bunlar sadece seçim vaatlerini yerine getirmek için, bak biz bu seçim vaadimizi yerine getirdik demek için adım atıyorlar anlamına gelir. Bunun başka bir açıklaması yok. Bu yasanın mutlak surette Almanya topraklarında yaşayan herkesi kapsaması gerekiyor ki o zaman Almanya gerçekten sosyal bir devlettir. İnsanların diline, dinine, ırkına müdahale etmiyor, zorlamıyor yorumunu yapalım. Yoksa arkadaşlar mevcut hali devam ediyor anlamına gelir. Bu yasanın da kapsayacağı kişi sayısı çok az olur. Birinci ve ikinci nesilde zaten çoğu arkadaşlar ya vatandaş oldu, hakkın rahmetine kavuşanlar daha çok. Hal böyle olunca da sadece bizi çarşıda pazarda görsünler diye ellerine bir tane poşet almışlar. Almanya'nın sokaklarında bu siyasetçiler geziyor anlamı çıkar. Başka da bir anlamı yok. Maksat çarşıda görünsünler yani. Şimdi geldik güzel bir konuya. Eğer yurt dışında yaşıyorsanız ve Türkiye'de emekli olmak istiyorsanız, Türkiye'de emekli maaşı almak istiyorsanız şimdi anlatacaklarımı lütfen sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip ediniz. Çifte vatandaşlar, mavi kartlılar, pembe kartlılar ya da sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olanlar. 40 yılda bir ayağınıza gelen çok büyük bir fırsat var. Ben bu fırsatı daha önce anlattım. Beni takip edenler biliyor ve bunların pek çoğu şu anda Türkiye'de emekli maaşı almaya başladı. Arkadaşlar, 2019 yılında bir yasa çıkartıldı. Dendi ki bu yasaya göre emeklilik şartlarını değiştiriyoruz. Yani yurt dışında yaşayanlar için. Pek çok vatandaşımız da bunu daha tam anlamadan dedi ki biz artık emekli olamayız dedi. Ve defteri kapattı. Yurt dışında yaşayan izleyicilerimizden bize gelen bir talep vardı. Neydi bu? Türkiye'de emekli olmak istiyoruz ama oradan buradan kulaktan duyduğumuz bir sürü şey var. Bu işin aslı astarı nedir diye Fatih Bey diye bana yazan, arayan pek çok vatandaşımız oldu. Ben de geçtiğimiz günlerde İstanbul'da sosyal güvenlik uzmanı Sayın Özgür Kaya ile bir araya geldim. Özgür Bey'e şunu sordum. Dedim ki bak, yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız Türkiye'de bir güvencemiz olsun. Hem benim hem eşimin hem de çoluk çocuğumun gelecekte bir emekli maaşı olsun diyor. Ama nasıl emekli olacağını bilmiyor.
Bir de sosyal medyada görüyoruz birileri 3-4 bin euro danışmanlık ücreti istiyor. Bu işin aslı astarı nedir diye sordum. Bakın bu röportajı da bu videonun altındaki açıklama bölümünde tıklayarak izleyebilirsiniz. Kendisinin söylediği şu. 3000 euro vererek devlete ödeyerek emekli olan da var. 5000 vererek de emekli olan da var. 10.000'de, 15'te, 20'de, 25'te. Herkesin durumu farklı. Ali'nin durumu farklı. Ali 3000 ödüyor. Veli'nin durumu farklı, 5000 ödüyor. Ayşe'nin farklı, Fatma'nın farklı ama vatandaş durumunu bilmiyor. Ondan bundan duyduklarıyla emeklilik defterini kapattı. Şimdi emeklilik defterini açıyoruz yurt dışında yaşayanlar için. Ne yapacaksınız? Özellikle hanımlar, bak çocuğu olan hanımlar bu fırsatı kaçırmasınlar. Doğum yapmış olan hanımlar, annelerimiz. Sizin Türkiye'de emekli olmanız çok kolay. Tüm izleyicilerimiz şu anda ekranın altındaki +90 546 102 41 42 numaralı WhatsApp hattını önce telefonuna kaydediyorsun. Sonra da şunu yazıyorsun. Şu anda WhatsApp hattının başında görevli arkadaşlarımız var. Ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye yazıyorsun WhatsApp'tan. Şu anda eşinizle beraber de alabilirsiniz. O zaman şunu yazıyorsunuz. Ben ve eşim emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye yazıyorsunuz. Gençler, kendiniz için, eşiniz için, anneniz için, babanız için bu emeklilik danışmanlığından mutlaka istifade edin. Gelecekte bir gün gelecek. Kaç yaşında olursanız olun, 30, 40, 50, 60. Yazdınız, mesaj attınız. Şu anda görevli arkadaşlarımız size bir hesap numarası atacaklar. Sadece 120 euroya bakın. Sadece 120 euroya. Siz danışmanlığınızı alacaksınız. Sosyal güvenlik uzmanı Sayın Özgür Kaya sizin adınıza devlete, SGK'ya tüm dilekçelerinizi verecek. Tüm işlemlerinizi yapacak. Sizin Türkiye'ye gitmenize gerek yok. Siz ödemenizi yaptıktan sonra makbuzun fotoğrafını ya da ekran görüntüsünü yine bu WhatsApp hattındaki görevli arkadaşlarımıza göndereceksiniz. Size bir randevu verecekler. Randevu günü ve saatinde Özgür Bey'le dünyanın neresinde olursanız olun, cep telefonunuzdan görüntülü olarak, canlı olarak WhatsApp üzerinden Özgür Bey'le konuşacaksınız. Özgür Bey'e emekliliğinizle ilgili tüm soruları soracaksınız. Özgür Bey'in de size soruları olacak. Özgür Bey sizin için özel bir çalışma yapacak ve sizin devlete en az miktarda parayı ödeyerek nasıl yüksek emekli maaşı alacağınızı ortaya çıkartacak. Bakın tekrar ediyorum. Devlete az para öde, yüksek emekli maaşı al. Ve daha sonra değerli izleyicilerimiz, sizin tüm işlemleriniz yapılacak, müracaatlarınız yapılacak, emekli maaşına kavuşacaksınız. Şimdi her ay Diyelim ki Almanya'da yaşıyorsunuz. Fransa'da, Hollanda'da, Amerika'da, Kanada'da, Avustralya'da, İngiltere'de, Danimarka'da, İsveç, Finlandiya, İrlanda, nerede olursanız olun, Suudi Arabistan, Katar, Afrika, Yeni Zelanda, Avustralya, nerede olduğunuzun bir önemi yok. Herkes yararlanabilir. Yurt dışında yaşıyorsunuz. Geçmişte ister sigortanız olsun, ister olmasın. Şimdi ayda 7-8 bin lira her ay Türkiye'deki bankada, banka hesabınıza para yatsa az mı? Diyelim ki yılda bir sefer Türkiye'ye gidiyoruz. Her ay gittiğimizde 90-100 bin lira paramız hesapta olsa kötü mü? Peki sağlıktan bedavaya Türkiye'ye gittiğimizde yararlanma imkanına kavuşsak kötü mü? Doktora gittiğimizde bedavaya doktora gidebilsek kötü mü? Allah korusun hepimiz öleceğiz. Kim ölmeyecek? Öldükten sonra çoluk çocuğumuza, eşimize bu maaş kalsa kötü mü? Bunu niye anlatıyorum? Ya ne gerek var Türkiye'de emekliliğe diyenlere anlatıyorum bunu. Bu kadar basit. Her ay 7-8 bin lira maaş alan bir kişi yılın sonunda yaklaşık 100 bin lira para yatıyor bankadaki hesabına. Kötü mü? Şimdi o bunu dedi, yok Ayşe, Fatma bunu dedi, Ali bunu dedi dönemi bitti. Kulaktan dolma bilgileri bir kenara bırakıyoruz. En doğru emeklilik gibi hayatta bir sefer olan bir şeyi uzmanıyla müracaatını yapıyoruz. Çünkü emeklilik çok önemli bir konu. Yanlış bir dilekçe verirseniz, yanlış bir forma, yanlış bir yere işaret koyarsanız alacağınız emekli maaşı yarıya düşer. Devlete ödeyeceğiniz para da iki katına çıkar. Onun için hayatta bir sefer olan bir şeyi sadece 120 euro ödeyerek uzmanına yaptırıyoruz. Bu kadar basit. Artık düşünme dönemi bitti. Artık neyi düşüneceğiz? Bitti. Hepsi bu. Hanımlar, çocuğu olanlar dedim. Emekli olmanız çok kolay. Hanımlara ayrıca bir indirim daha var. Onu da anlatıyorum. Hanımlar eşleriyle beraber danışmanlık alırsa %50 indirim var. Yani iki kişi normalde 240 euro ödemesi gerekirken sadece 180 euro ödeyecek. İki kişi 180 euro, tek kişi 120 euro. Hanımlar tek başına başvurursa ya da beyler, onlar da yine 120 euro ödeyecekler. Ama iki kişi başvurursa değerli izleyicilerimiz indirim hakları var. 180 euro. Aile indirimi de var. Gençler bakın, yaşımız genç, bizim emeklilikte ne işimiz olur demeyin. Gelecekte bir gün gelecek, kendiniz için, eşiniz için, anneniz, babanız için bu emeklilik planlamasını hemen yaptırın. Hemen. 120 euroyu nereye harcamıyoruz Allah aşkına? Nereye harcamıyoruz?
Bir düşünün bakalım. Konu para değil, konu düşünmek ve karar vermek. Şimdi kıymetli izleyicilerimiz, yapacağınız şey çok basit. Hemen şimdi ekranın altındaki WhatsApp hattına yazıyorsunuz. Görevli arkadaşlarımızla hemen iletişime geçiyorsunuz ve emeklilik yoluna çıkmış oluyorsunuz. Bugüne kadar pek çok vatandaşımız emekli oldu. Bankalarına maaşları yatmaya başladı. Hepsine hayırlı uğurlu olsun. Bize göstermiş oldukları güven için çok teşekkür ediyoruz. İşlemleri devam edenler var. Kısa bir süre sonra maaşa kavuşacak olanlar var. Onlara da hayırlı uğurlu olsun. Artık sıra sizde. Düşünme vakti değil. Kıymetli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı ve güzel yarınlarınız sevdiklerinizle beraber olsun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.